Orası senin duvarın üstünde zaten.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe Beşer sizinle.
Yani ondan büyük ana duvarı yok.
Gördüğünüz gibi köyümdeyim.
Bak sizin duvara oraya örtülü oluyor.
Yanımda annem falan var işte.
Buraya yap.
Öyle.
Evet.
Şu an harabe bir köy.
Oraya da
Terk edilmiş bir köy arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ha, bahsettim oraya uçarsın.
Oranın içlerine gireceğiz şimdi. Hadi girelim yani.
Bunlar ne?
Adventure videosuyla birlikteyim arkadaşlar sizlerle. Gördüğünüz gibi her yer harabe. Habre edecektim. Abo. Bayağı iyi ya. Şu an evin içine gireceğiz. Ah, düştüm lan. Neyse. Adventure videosu. Evet. İnşallah merdiven yıkılmaz. Yıkılacak gibi duruyor. Anne! Merdiven yıkılacak.
Yılları geçti insanların.
Tavanı var bak buranın.
He.
Buranın altının tahtası da var.
Laminat yaptırsam yok.
Bak, hayır buraya şuraya yazarız.
Olmaz.
Şöyle bir gidelim.
Tahtası güzel buranın bak.
Bu kadının bu çirkin oldu.
Yapmışken hepsini yaptıracaksın, öyle olmaz o iş.
Öyle hayır, bu kadın böyle yani.
Şişeler.
Ha bak anne tahtası çirkin
Soru.
Şuraya
Laminat yapmış.
Şuraya diyor, daha buraya diyorum ben mutfak yapayım diye.
Şurada moruk bir şeyler var. Şöyle.
Buraya diyorum mutfak yaptıram.
Kahverengi bakar mısın?
Banyo.
Şuraya diyorum buraya mutfak yaptıram.
<laughs> Çökmüş.
Şey falan nereden? Logar mogar şey falan.
Süper ya.
Var böyle aslında banyo var ya yan tarafta oraya.
Şurada ne var? Burada böyle bir şeyler var. Evet.
Orası delik işte.
Şöyle bakalım.
Aha bak.
Siyah
Burası banyo bu.
Vallahi
Yazma var.
Bura banyo.
Şu var, o var.
Üşenecek öyle olmaz.
Bir de şuralarda şey var.
Şurada tuvalet.
Böyle fayans
Örümcek her yeri var. Burada böyle şeyler var.
İşte bunların hepsi ne var? Atacağım buradan sıfırdan hepsini tertemiz yaptır.
Ay oraya hiç girme anne gari gel.
Bak burada bir şeyler var.
Ay girmiyorum hiç.
Mutfak.
Şurada da kolonya var.
Yapma yapma öyle yapma.
Kolonya.
Buraya
Kapacaklar var ya.
<clears throat> Şurada şey var, bu var.
Delik var bakacağız içine.
Evin içini kontrol ediyoruz.
Şu banyo yıkalım bak banyo.
Evet, burası kesin çöker.
Banyo yıkılacak şurada. Buraya
Bok kokuyor. Ben buraya hiç girmek istemiyorum. Şöyle inceleyelim işte.
Banyo iki tane mi varmış?
Girmeye gerek yok.
Burayı yoğdu önceden oraya yapmış.
Şurada floresan lamba.
Sonra yıkmış. Böyle yani.
Çek annem böyle yavaş yavaş her yeri. Çek. Güzel çek.
Ya gör.
Yerleri öyle çek. Güzelce çek her yeri.
Güzel mi? Şurası
Camlar falan değişecek anne, kapılar falan değişecek.
Ya camlar değişecek biliyorum.
Kapıların hepsi değişsin böyle çok çirkin.
Kapılar da dedim. Değiştirir de. Pek şey olmaz.
Demin hayır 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 değişsin.
İlk önce ne varsa açacaksın içine, ondan sonra yaptıracaksın.
Demin hayır kapılar da değişsin.
Şu delik yapılacak işte.
Orayı.
Kapılar mı hayır?
Alacağım kapağını değiştireceğim.
Kapılar değişsin.
Yani eski hani ben başkasının mazisine öyle olan bir şey kullanmak istemem
Buraya deprem
Tamam
zaten.
gelse var ya.
değiştiririz ya.
Başkasının elinin ayağının yıllarca değdiği mazisi.
Tavanları var da yalnız bundan ne olacak bilmiyorum.
Tavanları iyi bak, tavana gerek yok bak, tavanlar iyi canım, tavanları iyi.
İyi değil mi? Hepsi. Burada tavan mı?
Tavanları iyi. Şurası pek çirkin.
Oraya mı koyuyor?
Oraya yaptırmak lazım.
Şura bok kokuyor.
Boyatacağız mı orayı, ne yapacağız?
Nereye?
Şu tavana.
Tavan yaptırırız kız.
Hı.
Aşını acaba gelin.
Şura bok kokuyor.
Hayır anneciğim, o şey akmış. Baca akmış, baca.
Bakılmayınca bakalım.
Yok değil mi? Akar. Bak bakımız olmuyor.
Aa, şu yakmış.
Şunu iyi ki o. Laminat yaptırırız buraları hep anne, böyle olmaz.
İyi
Şurada takayım.
Git şimdi çık. Çık oğlum.
Çıkan.
Bu falan değiştirsin falan değiştirmem.
Bura nasıl bir yer ya?
Bir de alçı kapat bir.
<laughs>
Şu demiri falan değiştirmem ya.
Göndermesini yapacağız normalde olur.
Ama bunu nasıl yaptın? Bu olmaz değil mi anne?
Buraya yıkılmazsa iyidir.
Çok sorun kalmıyor.
Hı.
Tamam mı?
Bu demir ne olacak anne? Bu merdiven kalacak mı öyle?
Ne demek? Ha?
Yok ya, bu çirkin gösteriyor ama.
Çok kötü ya.
Tabii canım, çirkin gösteriyor. Bir de boya, bunu atacağım bile boyacı.
Ha evet.
Boyadım tamam.
Boyadım.
Ha şuraya bak şuraya girip içeriye.
Ne var orada?
Çekil oğlum.
Bu demiri boyacı. Boyadım olur.
Ananı.
Değiştirme gerek yok.
Aa. Ya bura bok gibi ya.
<laughs>
Girelim şöyle.
Ne
Bura zaten full yıkık.
Ya temizlenince bakılacağı. Bakıldım burada çok iyi olur. Burada ekmeği gibi ederiz.
Ya bunları falan açın hepsini. Şunları falan kaldıracaksın edeceksin.
Tabii yapılırsa güzel olur ama.
Ya bura bir anca bir yılda yıkanır şey yapıldı ya.
Ekmeği gibi ederiz buraya da.
Yani.
Şuraları temizledim nasıl güzel olur sonra.
Bunları falan kürekle mürekle el arabasını alacaksın. Açacaksın bunları falan bir şey kalmayacak ki.
Bir yıl olur, bir yıl.
Bunları temizleyeceğim.
Yani.
Bir de sıva.
Tabii canım.
Gelsin makası bile duruyor, yazık olur. Kimin ne yaptı onunla, ne yemekler yaptı, neler yaptı. Yaşanmışlık var yıllardır.
Şöyle şu.
İşte yandaki evi sen bilme. Yandaki ev burayı şeyini bozuyor. Tipini bozuyor.
Güzel mi?
Aa diye
Orasını
Hep boruları takmışlar
kapatıyormuşum.
alman lazım.
banyonun şeyinin tuvaletin buraları.
Var.
Boruları var.
Çıkam gari annem. Çok eski.
Yandaki evi sen ver. Buranın şeklini bozuyor orası.
8 liraya gelecek 8 liraya oraya tamam yaparız.
Şura açılmıyor. Bura açılmıyor.
Geç 8 liraya geç.
Yan tarafı.
Anne orayı baştan yapman lazım. O olmaz.
Orayı yapmayacaksın ki. Orayı alacaksın. Komple kaldıracaksın.
Yürü yürü.
Nail nasıl su basmamış bunlar.
Ah.
Alacağım oraya bir şey yapmayacaksın. Orayı alacaksın orası.
Bu ne lan? Ah.
Ya ne gerek var durup da?
İyi değil ki orası. Buranın şeyini bozuyor.
Yani.
Görüntüsünü bozuyor.
Baksana orası.
Ah.
Abo.
Amına koyayım. Şu an.
Nereye? Burayı mı?
Yani. Yani o zaman güzel olur bak. Yani.
Ondan sonra şuraları asmayı sardıracaksın şöyle.
Aynen.
Zaten bu duvar Onlar temizleyecek artık onları.
Oralara çiçekleri de koyacak.
Bunları içine bir tarafı duruyor, oraya donduracak. Üstüne de bir beton atacaksın işte. Bir tarafı da şurası.
Burası.
Şurası zaten şurası.
Bunun bahçesi geniş.
Şurası şu duvara kadar. Ha, şu duvara kadar.
Oraya alsam.
Şu duvara kadar şurası.
Oraya alsam
Laminat,
Ya tabii ki de.
Bahçe, çapı,
Bir şey isteyecek ya.
Şurada da köpekler var. Şurada köpekler var arkadaşlar. Oraya gitmek istemiyorum. Kurt köpeği falan var.
Ebe, ebe
Hatıraları.
Oraya çık buraya şöyle bahçe yapacağım.
Şurada da bir tane yıkık ev var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ama biz bu eve taşınacağız. Taşınacağız dediğim yani yapacağız. 20 milyara olur bura herhalde. Bayağı iyi. Bayağı güzel yıkık bir ev. Şurada bizim evimiz gördüğünüz gibi. Dur bizim evimizi de çekeyim bari. Vlog gibi bir şey olsun. Evet. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.